Güneş doğduğu gibi batar. Bazen bazı ülkelere veda etmek zorundasındır. Valizlerini toplarsın. Yılların belki de uzun süre yaşadığın bir yer ise yılların birikimini toplar ve öylece yola çıkarsın. Kimilerine göre böyle bir yolculuk çok büyük bir çılgınlıktır. Ama sen gönülden bir kere inanmışsındır ki bu yolculuk seni çok başka şeylere, çok başka yeni maceralara yelken açtıracak. Bazen sadece kalbini dinlersin. <laughs> Ruhuna iyi geleceğini düşünürsün ve uzun yıllar yaşadığın ülkeyi öylece bırakıp gidersin. Tabii ki giderken kalbinde de götürürsün, değil mi? Anılarını, yanına alabileceğin eşyalar zaten kısıtlı. Hepimizin bildiği gibi. İnsanoğlu gerçekten bazen çok zorlanabiliyor. Alıştığı şeylere, alıştığı yerlere, evine, küçücük bir eşyasına bile veda etmek bazen çok zor gelebiliyor. Ve gideceğin yerde senin nelerin karşılayacağını bilmiyorsun bile. Çok büyük bir macera. Ne yapacaksın derken oraya ayak basıyorsun. Orada da insanlar var, orada da bir yerleşim var. Orada da güzel bir nehir var. <laughs> Orası da bir yaşam yeri değil mi? O zaman güzel anılara yelken açabilirsin. Güzelliklerini görmeye başlayabilirsin. Evet, belki alıştığın gibi değil bir şeyler. Belki çok farklı yeni yeni adetleri var. Yeni yeni bir şeylerin farklı yeme usulü var, bilemezsin. Ama her yeni yer sana güzellikler getirir, yeni şeyler öğretir. Bilmediğin çok farklı kültürlerle tanışırsın. Ben çok ülke gezdim mesela. Ve gezmeye devam ediyorum. Ve bundan çok memnunum. Tabii ki gurbet diye bir şey var. Ne kadar sevsen de gönlün hep vatanını özlüyor, bu doğru. Ama yine de benim tavsiyem herkese, nerede olursanız olun, gönlünüz huzurla olsun. Gönlünüzde gurbet yaşamayın yeter ki. Çünkü gönülde gurbet olunca nereye gidersen git dinmez. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.